Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün VALORANT oynayacağım. Yine ölüm kalım savaşı oynayacağım. Güzel bir win alacağız bugün yine. Umarım. Kaç kill alacağız? Dakika sonu mu yoksa kırk kill mi? Göreceğiz. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir like, bir de abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Hemen aşağıdan bir like atarsanız çok iyi olur. Hemen abi seriden şöyle şunu çekip şunu çekelim. Başlayalım abi. Üf. Ben gördüm de o beni görmedi. Galiba kör oldum. Ay, sesi alamadım.
Tabii efendim.
Biraz sesini açalım abi şunun. Ayak sesleri. O kaçmamalıydı ya. Abicim bir dur da adamı bırak ya. Şöyle dört oldu abi. seksen vurmuş. Neyse abi, moral bozmaya gerek yok. Alacağız. Abi o ne? Ana. Lan ne oluyor? Abi ben kör oldum.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yemin ediyorum var ya. Önüme çıkana acımayacağım. Direkt head'ine kafasına vuracağım ya. Ben malım ya. Neyse avans verdik ya.
Yok ya.
İyi. Avans verdik. Ah be. Onu da vuraydım iyiydi. Abi çok şey kaldım ya. Oğlum bu nasıl ya? Aşırı moralim bozuldu. Mouse'um da aşırı hızlanmış. Ben anlamadım ki bu niye böyle. Benden başka birisi mi oynadı? Ne yaptı anasını satayım?
Ah be. Ne toparladık birazcık ya. Başladık, kötü başladık ama. Adam beni kurtardı resmen. Abi kafam karıştı. Bir sağdan bir soldan ses geldi ya. Lan öl. Bak bu adam var ya kesin izliyor. İzlemiyorsa ben de bir şey bilmiyorum ya. Aşırı sinir ettiler ya. <laughs> Arka kapıyı açmasaydım var ya. Gövdeye çalıştık resmen. Abi onu vursam o beni vuracak. Onu vursam o da vuracak. Fark etmeyecek yani. Onu da vuraydım iyiydi. yüz yirmi vurmuşum. Bak. Pezevenk. Adam vurdu abi. İsabet alan alamadım. Oğlum sağda da var ya. Kafamı böyle böyle yapıyorum ya. Nasıl vurursan öyle, nasıl öldürürsen öyle ölürsün şey challenge ya. Neden mesela abi? Neden? Hii. O bir mermim de ona değmedi mi? Adam onu öldürmesi kaldı ya.
Tuttum nefesimi.
İyi savaştın.
üç kişi, üçümüzün de otuz kill. Adam otuz bir oldu ya. Lan oğlum biraz önce burada bir dünya adam vardı. Şimdi adam gelmiyor ya, şaka mı? Lan yüz yirmi ne ya? Adam doğdu sanki orada.
Öldürme kaldı.
Lan bunun içinde otuz kill yok mu ya? Nereden beş tane kaldı? Sadece şu Killjoy'u vurun abi ya. Abi ya var ya. Bak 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 bak. Nasıl izliyor bak.
Üçü yerde. Bir öldürme kaldı.
Ay.
Son bir tane.
Oo abi var ya, kılçıksız kılçıksız çok iyi bir win oldu ya. Adamın bir kili kaldı. Bak bir kili kaldı. <laughs> Ben dokuz kill aldım, adam bir kill alamadı. <laughs> Abi çok iyi oldu ya. Abi videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse bir like, bir de abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler abi. Bay bay.